Evet, burası açıyoruz.
Burası kim? Neresi?
Burası hediyelik.
Sıla mı?
Sıla hediyelik.
Sıla neden?
Öbür dükkanımızın devamı olduğu için Sıla hediyelik yaptık.
Evet, Sıla, ha, kızınızın adı.
Hem kızımızın adı.
Onun için.
Kızımızın adı.
Tamam, güzel. Bugün herhalde evleri hediye ediyorsunuz galiba.
Öyle bir düşüncemiz yok ama.
<laughs> Öyle de vardı. Evet, siz de buranın kızısınız herhalde.
Evet.
Hani şey doğası olmuyor mu buranın?
Dua olacak mı burada? E işte.
Abdullah Hoca geliyor diyor ama nerede?
Ha, geliyor. Geliyor.
Buyurun, buyurun. Önce dua edelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. İftah lana hayral bab. Allahümme Rabbena iftah bil hayr ve ahtum bil hayr. Ve ceal akıbete umurana bil hayr. Teveffena müslüman ve elhikna bis salihin. Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem Mürşid-i Alem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, müdahhar, mücella, aziz, latif ruh-u şerifleri için, al ve ashabı için, Tihar yar güzin Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain hazretinin ervahı için, Pir-i Piran, Pirimiz Ahi Evran, Muhammed Yar Ekber Yemeni, Pir-i Fenadad, Selman-ı Pak, Cömert Kasap, İdris Nebi, Davud Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Yemen'de Adlar-ı Veli cümle gelmiş pirler ve üstadlar ervahı için, Bakî'de kalan üstadların selametliği için, vakti salah, yevmi cuma mübarek olması için, işler güçler asan olması için, garipler ve mazlumlar ervahı için, Cumhur-i Müslümini sıhhat ve selametliği için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara iman, Kur'an nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi beldemizi, yurdumuzu, ordumuzu, güvenlik güçlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, yangın, zelzele, sel felaketi, trafik kazası ve terör belasından sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bugün açılışını yapacağımız bu iş yerini milletimiz, memleketimiz ve Mudurnumuz için hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Burada çalışacak kardeşlerimiz ve tüm esnaflarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı bol kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize de daima kanaat eden, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, veren el olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ibadetlerimizin kabulü için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
İsim neydi?
Merhaba.
Nuray'a da nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz
Merhabalar, hoş bulduk. Kolonyanızı bir alalım. Para mı yaptın? Kurdeleyi boş ver. Kurdeleye gerek yok. Biz direkt hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı olsun. Sizden önce beraber geçelim. Hayırlı olsun. Hayırlı vesile olsun inşallah.
Burası çok büyük bir dükkandı. Tabii burada bir çarşı amacımız var. İlk sahibiyle konuşurken dedi ki benim yaptıracak durum yok. Adana'da duruyor. İyi ben bir şeyler yapayım falan dedim.
Tertemiz, nezih bir
Çok başımıza bela oldu. Baktık kurtulacağı yok. İltimasla tamamen el atalım derken bu şekle geldi.
Bunlar kürdan koymak için. Kürdanlık. Kürdanlık. Kirpi oluyor.
Ürünleri
Ürünleri aldık. Dışarıdan aldık ama keçi olan şeyleri, işlerini ben yapıyorum. Kendi ürünlerimi yapıyorum ben. Mesela bunları falan hep keçi şeyleri yapıyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Gidip açamayayım.
Evet. Bunları keçi olanları, bu takıları, bu telefon kapları, şeyleri hep ben yapıyorum. Bunu Manisa'dan getirtiyoruz. Bizim makinemiz var. Kesiyoruz biz orada. Evlerde de yaptırıyorum. Yaptırıyorum. Hem kendim Var.
Yapan var mı? Güzel kolonya çekiyorum sen
Bu anahtarlıkları ben yapıyorum. Askerler şeyleri ben yapıyorum. Bunları falan hep ben yaptım. Hep kendim yaptım. Bunları arkalarına mıknatıs yapıştırdım. Buzu süs yaptım.
Bir ara
Efendim,
Hayırlı uğurlu olsun. Efendim nasıl gördünüz yeni iş yerini?
Çok da güzel olmuş. Temennimiz inşallah burada üretilen ürünlerin ilerleyen zamanlarda daha da fazla
ben bırakayım. Şöyle şurada dursun.
Çok güzel.
Şimdi bunlar da kahve bardakları. Fincanları da var. İki kişilik. İsterse birinin fincanın yerine bardak. Bardağı da kullanabilir. Mesela şu oyalarımızı falan hep buradaki bayanlar yaptı. Ben onlardan getirdim. Ülkelerimizi. Karabiber. Karabiber. Buna çıkartıyor.
Afiyet olarak da buraya.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Bu kahve cezvesi.
Yenge Hanım, bizim o taraflarda yeni açılan dükkanları böyle hayırlı olsun para atar.
Sağ olun. Sağ olun.
Tamam.
Şuradan.
Evet. Para mı atalım? Bir dakika.
Hayırlı olsun.
Kağıt para atmıyorlar müdürüm. Kağıt para atmıyorlar.
Müdürüm sen ucuzuna kaçıyorsun.
Yani.
Demir para atıyor gibi söyledin sanki ama. Peki hayırlı olsun. Tamam. Peki.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Masraf olmaz. Masraf olmasın diye yapmışsınız.
Hayırlı olsun. Alacağını Bizim de öyle.
Gelirler
Başkanım duracak mısınız dükkanda?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Yarım çıkarma fotoğrafı.
İndiği zaman orada. Evet.
İyi, siz iyisiniz.
İyiliğiniz belli maşallah, iyi. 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 Görünümde iyi. Kalan gelsin.
Zaten görünümü iyi olur yeter.
İyi değil. Bunun geldi ötekinden de çok Çoğunun.
Yapmayın ya. Pilav alıyor musun? Pilav alacak mısın?
Alırız.
Gelsin pilav.
Kaldıysa alırız.
Hadi hayırlı işler.
Ne alacağım?
Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Ne alalım?
Ya bir şey var.
Hayır, hayır, yok yok, sevgi yapalım.
Tespih.
Tespih.
Tespih. Bak bak.
Onlar da yok.
Hayır.
Hayır.